için çok farklı.
Ya ekranda görünen Selen itici mi?
İtici herhalde, bilmem. Ben bazen itici buluyorum kendimi. Çünkü ne oluyor biliyor musun Selim? Ee, şimdi ben çok hani kalbi, aklı burada bir kadınım ya. E, bunu kontrol etmen gerekiyor. Yani iki kamera gördüğüm zaman onu kontrol edeceğim diye başka bir şeye bürünüyorum. Çünkü o do- yani doğallığı da bozmadan ve sahtekarlık yapmadan içim, dışım, aklım burada olmalı ama e, aman pot kırmayayım, aman yanlış suya sabuna dokunmayayım derken laf kalabalığı yapan saçma sapan bir kadın çıkıyor bazen ortaya. Allah'ım diyorum <laughs> gene ne konuşmuşum acaba?
Bu bu konuda çok eleştiriliyorsun aslında.
Hmm.
E, bilinçli mi yapıyorsun haber olmak için, yoksa o dakika söylediğinin farkında değil misin? Yani ne, yani çünkü bazen öyle şeyler söylüyorsun ki hani ertesi gün bir hafta herkes bunu konuşuyor ve tartışıyor.
Yok.
Yani
Ben söylediğim şeyin çok acayip olduğunu düşünmediğim için söylüyorum.